Bakınız bana Yozgat'tan mektup gönderen 6. sınıf öğrencisi bir evladımız diyor ki 15 Temmuz'da ülkemize olan saldırıdan çok korktum. Geri kendi kendime düşündüm. Dedim ki bu ülke kolay kazanılmadı ki bu kadar kolay kaybedilsin. Keşke büyük olsaydım da ben de bir şeyler yapabilseydim. Tamirine katkıda bulunmak için harçlığımı meclise gönderdim diyor. Bu millet bu ya. Bu millet bu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları kuru kalabalık değil. Millettir millet.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yenikapı Demokrasi ve Şehitler mitinginde onu bu sözlerle örnek gösterdi. Yaşı küçük ama yüreği büyük o çocuk devletine ve ülkesine işte böyle sahip çıktı. Utkutan Kızıltaş henüz 12 yaşında Yozgat'ta yaşıyor.
15 Temmuz gecesi televizyon izliyordum. O gün gece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bombalandığını gördüm. Çok üzüldüm, çok duygulandım. Türk askeri görünümlü teröristler yaptığını görünce daha bir sinirlenip duygulandım.
Evet. Ondan sonra ne düşündün?
Ondan sonra paramı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onarımı için yollamayı düşündüm.
Topladığın harçlıkları.
Topladığım harçlıkları.
Evet. Bir gün sonra mı gönderdin?
Bir gün sonra, iki gün sonra göndermiştim.
Bir de mektup yazdın.
Bir de mektup yazdım Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a.
Mektubunda neler yazdın, neler söyledin?
O anki duygularımı mektuba geçirdim.
Bakınız bana Yozgat'tan mektup gönderen
Utkutan Kızıltaş, Yenikapı mitingini ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasını da dikkatle izledi.
6. sınıf öğrencisi bir evladımız diyor ki.
Yozgat Valisi Kemal Yurtnaç, Utkutan'ı annesi ve amcası ile birlikte makamında misafir etti, davranışından dolayı kutladı ve çeşitli hediyeler verdi.